Antrenmanda dilinde zikir, kulağında ders ya da bir kitap olduğu zaman şuradaki müziklerden, ambiyanslardan kopuyorsunuz. Bir hedefiniz ve idealiniz varsa onun için sermaye, güç toplamış oluyorsunuz. Fetihler sadece söylem ve sloganlarla olmaz. Fetihler, dinç vücutlar, sağlam iman, ihlas dolu
.
Niyet halisse tüm emekler hayırdır, tüm terler de hayırdır.
Burada tabii ki gençler müzik açıyorlar. Ben genelde sesli kitap uygulaması var. Sesli kitap uygulamasından kitap açıyorum. Çalışmalar esnasında onu dinliyorum. Hani kulaklıkta ne yapıyorsun diye aklınıza gelirse kulaklıkta da sesli kitap dinliyorum. Yani bu anı da kitap dinleyerek geçiriyorum. Şu andaki aşamamız böyle. Bunu Mekke'den almıştım zamanında. Mekke'de uzun kaldığım dönemlerde Mekke Aziziye'de bir şeyimiz vardı. Havuz programı vardı. Oradan almıştık. Bir de Mücahit Hocam. Evet. Uzun spor arasından sonra kilo biraz yükseldi. Önceden tekvando yaptık. Bir kısmen bir kickbox yaptık. Arada bir fitness'a gelip gittik ama ara verdik. Eylül 2019'da tekrardan başladım. Bu videoyu çekmeyi düşündüm. Çekimi çekmeyi. Sonra yapmak isteyen arkadaşlara biraz örnek olsun diye bunu da istedim. Eylül ayında tekrardan fitness'a başladım. Bir miktar diyetle beraber. Bakalım istediğimiz aşamaya ne zaman geleceğiz? Bu videoları parça parça çekiyorum. İstediğim aşamaya gelirsem bütün bu videoları birleştireceğim. Çalıştığım videolarla beraber parçalayarak ve ne aşamada ne aşamaya geldiğimizi göstereceğiz. Bugün 20 Şubat 2020. Bakalım devam edelim. Çalıştığımız aletlerimiz, leg presslerimiz var, dumbbell'larımız var, bench presslerimiz var, hack squat'larımız var, low row'larımız var. Yani yavaş yavaş öğreniyoruz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ Allah ولدا. Sadakallahul azim. Hayırlı cumalar. Allah Resulü Aleyhisselam sabah cuma günleri Kehf suresinin okunmasını öneriyordu. Çeşitli müjdeleri içinde barındırarak. Namazdan sonra genelde Türkiye'mizde işe gidiş saatleri 8.30-9'u buluyor. Namaz 6'da bittiğini varsayalım. 6'da namazdan çıktınız. Hemen bir helal dairede spor yapabileceğiniz bir yerle anlaştınız. Namazdan çıktınız, bir spor yaptınız. Oradan biraz yürüyüş yaptınız. Yürüyüş esnasında kulağınızda sesli kitap dinliyorsunuz. İlmihal, hadis, tefsir vesaire. Ya da ezber yapıyorsunuz. Yürüyüşünüzü yaparak ondan sonra evinize dönüyorsunuz. Duşunuzu alıyorsunuz. Hazırlığınızı yapıyorsunuz. Cuma hem de duşu sünnet değil mi? Ondan sonra işinize gidiyorsunuz. فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ وَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا. Allah'ı andıktan sonra yeryüzüne dağılın ve rızkınızı arayın diyor ya, onun gibi. İnşallah. Haydi bakalım.
Zafer düştü şu Bizans'a, benim ile göçen gelsin. İnmesin namert meydana, candan serden geçen gelsin. İnmesin namert meydana, candan serden geçen gelsin. Çağırın alplerin hepsini, seçin içinden kötüsün. Bizans beden kapısı, bir yumrukta açan gelsin. Bizans beden kapısı, bir yumrukta açan gelsin. Kulak tut merdin sözüne, inelim meydan yüzüne. Ecel gömleğin özüne, kendi eliyle biçen gelsin. Ecel gömleğin özüne, kendi eliyle biçen gelsin.